Dikkat ederseniz kötü alışkanlıkları kendine yol edinmiş olan ile dine küfreden arasında büyük fark var. Birinin kötü bir alışkanlığı var, günün birinde affeder. Oysa yeni ateizm dedikleri şey, kullanılmaya çalışılan şey, inkar ediyor, küfrediyor bir de. Yaşamıyor, yaşatmıyor, bir de dinin aleyhinde kumpas kuruyor. İşte bu felaket. İşte bu hakikaten ele avuca alınmaz, rahmetten uzak olacaklarından zerre tereddüt etmediğimiz insanlardır. Allah onlara da hidayet versin. Dinle savaşılmaz, Allah'la savaşılmaz. Dinle Allah'la savaşan herkes mağlup olmuştur. Bugün kemikleri dahi kalmamıştır mezarda. Allah hay ve la yemuttur. Allah ebedidir, ölmez. Allah var olmaya <laughs> devam edecek. Çünkü Allah'tır. Allah'a ömür biçilmez. Allah için bir ömür söz konusu değildir efendim diyorum.